Evet dostlar, MR'da kullanılan ilaçları biraz değinelim. Bu ilaçları kullanırken alerjik yapıları mevcut mu? Evet, bunlar özellikle şöyle bir ilaç göstereyim. MR'da kullanılan ilaçlarda kullanılan etken madde gadobenet maddedir. Gadolinium asiti kullanılır. Bu gadolinium asitinin bağlanması, molaritesi etkilidir. Yani bir 10 15 milimlik bir ilaç flakonda, şu flakonda eğer kullanılan osmolarite değeri 1 ise bunun etkisi bir kattır. Bunu genelde bazı ilaç firmaları osmolariteyi 0,5 yapıyorlar. O yüzden 0,5 olduğu zaman da parlaması, etkisi farklı olur. Bazı yorumlarda, bazı incelemelerde MR'da kullanılan ilaçların bir kısmı özellikle beyin sap kısmında oralara depolandığı da ifade ediliyor. Alerjik bir ilaç etkisi vardır ama bir tomografi ilacı kadar alerjik etkisi yoktur. Bunu incelerken merak ettiğiniz zaman, eğer ilacı aldığınız zaman bunun prospektüsünü açıp böyle ne yapmak gerekiyor? Böyle bir prospektüste bütün etken zararları ne yapıyor? Anlatılıyor. Bunu anlatırken de bunu okumanızda da fayda var. Ama dediğim gibi bir MR ilacı bir tomografi ilacı kadar çok fazla risk teşkil etmiyor. Çünkü o tomografi ilacı iyoheksol olduğu için direkt olarak daha çabuk bir etkiye sahip, alerjik etkisi daha yüksek. Onun kullandığımız ilaç miktarı 100 mililitreye kadar çıkıyor. Burada kullanılan ilaç 7,5, 10, 15 çekime göre ne yapıyor? Değişiyor. MR'la ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala destek için abone olmayı da unutmayın. Sağlıklı günler.